Merhaba dostlar, ben Game of Turkey kanalından Mustafa ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videomuzda hançer etkinliği hakkında konuşacağız. Ben bunda taktik uyguluyorum. Bu taktiği sizlere aktaracağım. Bu şekilde sizler hem sıkışmamış olacaksınız. Sıkışmak dediğim olay oyunun yeniden başlaması veyahut şuradaki rozetleri kullanarak, yenileme jetonlarını kullanarak yeniden başlatmanızın olayından bahsedeceğim. Sıkışmamanız için bu taktik çok etkili ve uygun bir taktik. Daha çok bu videoda nasıl oynadığımı göstereceğim. Dilerseniz hançer etkinliğinde de aynı misket etkinliği ya da incik boncuk ismi adıyla geçen etkinlik hakkında olduğu gibi bunda da ufak tefek hileler yapabiliyoruz. Oyunun bu konuda açığı var. Dediğim gibi bir sonraki gelecek hançerin ne olduğunu da görebiliyoruz. Bunu zaten misket etkinliğinde ya da incik boncuk etkinliğinde eğer yapıyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da duruma göre onun hakkında da bir video çekebilirim ama onu şu anlık bu videoda göstermeyeceğim. Sadece bu videoda ufak bir taktikten bahsedeceğim ve bu şekilde sizler bundan sonra daha rahat sıkışmadan oynayabileceksiniz. Kaybetmeden, yeniden oyuna başlamadan daha yüksek skorlar elde edebileceksiniz. Bu arada ben de çok erken sıkıştım. Bunun nedeni de dikkatsiz bir şekilde oynamamdı. Bazen enerjiler işte 250'de 250 dolmaya yakın oluyor. Ben de hemen tık tık bitiriyorum. Ondan dolayı biraz sıkıntı yaşıyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Birkaç gündür biliyorsunuz ki video gelmiyordu. Üniversite okuduğum için final dönemim. Bundan dolayı biraz videoları çekmekte aksaklık yaşadım. Ama yakında gelecek. Haftaya muhtemelen her gün olmasa da 2 güne bir video çekmeyi planlıyorum. Bunun dışında olarak da yeni yeni serilere başlayacağız. Yazın birçok seri yapacağız. Bu Game of Sultans hakkında olacak. Buna ek olarak da güzel şeyler anlatacağım. Umarım faydası olur. Bunun da buradan haberini vermiş olalım. Video geçmeden önce de kanalıma halen daha abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Aynı şekilde bu videoya da like atarsanız çok çok mutlu olurum. Ayrıca sorularınız olur, görüşleriniz olur, önerileriniz olur, olumlu ya da olumsuz eleştirileriniz olur.
Yorumlar bölümünde yazarsanız çok çok sevinirim. Dilerseniz artık konumuza dönelim. Ben şu şekilde oynuyorum arkadaşlar. Sağ köşeye mutlaka bir tane max'a yakın ya da max seviye, yani en yüksek hançerimi sıkıştırıyorum. Buraya sıkıştırmamın nedeni arkadaşlar, oyunda tıkanmamak, zorluk yaşamamak, kolayca işin üstesinden gelmek diyebilirim kısaca. Aynı şekilde aşağı doğru bu şekilde sıralıyorum. Görüyorsunuz 8 seviye, 6 seviye hançerlerim var. Bu şekilde sıralıyorum. Ben aşağı doğru sıralıyorum. Siz sağa doğru sıralarsınız. Şu tarafa doğru. Kimisi sol tarafa yapar, kimisi üst tarafa yapar. Bunu istediğiniz tarafa yapabilirsiniz. Çok fark etmeyeceğini ben şahsen düşünüyorum. Ben aşağı doğru sıralıyorum ve şu tarafa doğru sıralıyorum. İki köşeyi kullanıyorum. Sizler de bu şekilde iki, daha doğrusu köşe değil kenar oluyor. İki tane kenarı kullanabilirsiniz. Bu şekilde gerçekten yüksek skorlar elde edebilirsiniz. Peki bu nasıl oluyor? Dediğim gibi sıkışmıyorsunuz. Sürekli bir ya da iki defa işte sıkışma durumuna göre sizler daha yüksek skorlar elde edebiliyorsunuz. Daha yüksek seviyeli hançerler birleştirdiğiniz için sürekli yeniden başlamaktansa başladığınız bir oyunu devam etmek her zaman daha iyidir. Bende de bayağı enerji var. Hatta birazını kullanalım dilerseniz. Daha kullanacağım bu enerjileri de. Bir türlü fırsatım olmadı yani hesaplarla bile biraz zor ilgileniyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Mesela burada 9 seviye, 8 seviye var. Buraya bir tane daha 8 seviye getirip 9 9 yapıp burayı max yapacağım. Aynı şekilde aşağılara da max seviyede hançerler koymaya çalışacağım. Önceden yapmıştım. 4 tane max buraya hançer dizmiştim. Tabii o zaman 10 sunuculu olmadan önceydi. Hatta bir tane videom vardı. Onu da kaldırdım. Bunun nedeni de yani hançer etkinliği bayağı bir değişti. Oynayış stili, oynayış tarzı olarak tabii değişmedi ama ödüller açısından ve bazı getirdikleri özellikler oldu. Bundan dolayı ben de yeniden bu videoyu çekme gereksinimi açıkçası duydum diyebilirim. Dilerseniz yavaş yavaş oynamaya başlayalım. Mesela birleştirdim. Birleştiriyorum. Arada hatalar yapabilirim çünkü dikkatimi konuştuğum için tamamıyla veremiyor olabilirim. Siz onları pek aldırış etmeyin diyebilirim o yüzden. Şunu da şöyle birleştirsek güzel olacak. Ve bazen gerçekten çok çok saçma hançerler verebiliyor. Bundan dolayı dediğim gibi bu oyunun açığı ya da hilesi, artık ne diyebilirsek onun ismine, o tarzdan şeyler yaparak Oyunun biraz daha iyiye gitmesini sağlayabilirsiniz. Yani sizin oyununuzun, tabii ki bu oyunun değil, sizin oyununuzun daha iyiye gitmesini sağlayabilirsiniz. Oradan güzel bir hançer geldi. Güzel yakaladık. Şu anda gördüğünüz üzere 7 seviye bir hançer yakaladık. Yaptık. Bakalım, devam ediyoruz. Şuradan ikileri de birleştiririz. Üçleri, dörtleri birleştiririz derken gidiyoruz. Taktik bu arkadaşlar. Bu hançer etkinliğinde şunu yapın, bunu yapın, şöyle yaparsanız iyi olur, böyle yaparsanız kötü olur diyebileceğim çok çok büyük bir şey yok. Sadece bunda olabildiğince sakin oynamanız, hızlı oynamanız size hata yaptırabilir. Bundan dolayı yavaş oynarsanız, bir tık daha yavaş böyle. Benim oynadığım tarzda da oynayabilirsiniz. Gene hızlı geliyorsa biraz daha yavaş oynayabilirsiniz. Bu şekilde daha yüksek skorlar elde edebilirsiniz. Şu da var bir de. Sıkışmamak için dediğim gibi 9 seviye hançeriniz olur. Max seviye olur. 7 seviye, 6 seviye, 5 seviye. En yüksek skorunuzu hep köşeye kitlemeye çalışın. Mesela buraya 6 seviye olur şu anda gösterdiğim yere. Sonra burası 5 olur, burası 4 olur, burası 3 olur. Sonra tık tık birleştirirsiniz ve daha büyük seviyeli hançerleri birleştirmeniz ve hançerinizin seviyesini yükseltmeniz bu şekilde daha kolay olur. Yan yana olmaları çok iyi. Bu şekilde ortada, sağda, solda gezmeleri sizleri oyuna sıkıştırır ve 9 seviye veya max seviye bir hançerinizin bu köşede olmaması gerçekten sizin için çok çok büyük bir problemdir. Bundan dolayı dikkat ederseniz çok çok iyi olur. Şu an ben de açıkçası kararsız kaldım. Şu 4'ü çekeceğim ama orayı bu sefer de sıkıştıracağım diyecektim ki biraz açtık. Bakalım ne yapacağız. Şu şekilde biraz daha iyi bir şeyler yapabiliriz umarım. Şuradan da bir 5 seviye yapacağız ama onları birbirine büyük ihtimal bağlantı kuramayacağız. Başka bir tane daha orası bize hançer yapmamızı isteyecek büyük ihtimalle. Şu anda oraya bir tane daha 4 seviye yaptım. Bir tane 3 seviye getirdim. Şu şekilde birleştirdiğim zaman inşallah tıkanmayız. Şöyle bir şey yapacağım. Evet, tıkandık arkadaşlar. Bu kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Özellikle videoda olması çok kötü oldu. Tıkanabiliyor işte. Çok mazamort bir şekilde. Mazamort mu deniyordu? Öyle bir şey deniyordu. Hançerler gelebiliyor. Bu da bizim oyunumuzu kötü bir şekilde etkiliyor. Ondan dolayı bu şekilde 500 taş ile yenileme alabilirsiniz ya da bunun paketi var, öyle alabilirsiniz. Buna yani yapabilecek de pek bir şey yok. Belki hatalı oynamışımdır.
Oynamamaya da çalıştım ama yapacak da bir şey yok. Bakın şu anda bu şekilde benim sıralamam. Demin de gördüğünüz üzere sıralıydı benimkiler. Bakın şu anda sizlere bir max seviye hançer göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde daha kolay, daha uygun ve malzemelerinizi daha değerli kullanacak şekilde max seviye hançerler elde edebilirsiniz. Bu arada şu sol alt boşluğu mutlaka doldurun. Bunun nedeni 9 seviye ya da max seviye bir hançeriniz eğer var ise o hançerinizi oradan hareket ettirmemek için. Eğer buraya bir hançer sıkıştırdıysanız max seviye, yukarı doğru asla kaydırmayın. Bu hançerin altına gelen başka bir hançer 2 seviye bile olsa, 3 seviye bile olsa, 4 bile olsa, kaç olursa olsun sizlere sıkıntı yaratacaktır. Bu hançerin mutlaka tam köşede durması lazım. Daha sonra gelecek max bir hançerin siz şuraya sıralıyor olabilirsiniz. Buraya farklı bir yerlere sıralıyor olabilirsiniz. Yapacağınız iş benimki gibi ise şuraya veya buraya bir tane daha max hançer sıkıştırmak. Daha sonra buraya sıkıştırdıysanız buraya sıkıştırmak, buraya. Daha da gittiyseniz artık bu köşeye doğru gidebilirsiniz. Onları yapan arkadaşlar varsa tebrik ederim kendilerini. Daha ben o şekilde yapamadım. Ama yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Belki bir kere yapmıştım dediğim gibi. Şu altı doldurmuştum. Bir de yanlış hatırlamıyorsam şuradaki kısmı doldurmuştum. Birkaç tane daha rozetle mutlaka o şekilde yapılabilir. Ama tabii ki bunlar için de paket alımı gerekiyor. Ya da çok ustaca oynamak gerekiyor diyebilirim. Zamanla zaten bu oyunda ustalaşabilirsiniz arkadaşlar. Bazı şeyler oynaya oynaya oluyor. Bundan dolayı biraz da zamana bırakmak en doğrusu sizlere diyebilirim. Videonun çok uzun olmaması için, bu videonun da biraz daha oyun oynayış tarzına dönmemesi için bilerek videoyu kısa tutacağım. Ufak bir sizlere taktik vermek istedim. Lazım olur. Daha hançer etkinliğini oynamamış arkadaşlarımız olabilir. Enerjilerini harcamamış arkadaşlarımız olabilir. Bu yüzden bu videoyu çekmek istedim açıkçası. Keşke birinci gün çekebilseydim, daha iyi olabilirdi. Ama sağlık olsun. Bundan sonraki hançer etkinliklerinde uygularsınız. Eğer bilmiyorsanız tabii ki. Biliyorsanız, kendi yönteminiz varsa, kendi skorunuzu daha yüksek bir şekilde yapabiliyorsanız onu yapın. Tabii ki illa benimkini yapmanıza gerek yok. Ben sadece bilmeyen arkadaşlar vardır. Bu etkinlik hakkında oldukça başarısız arkadaşlar var. Veya oynayamayan arkadaşlar var. Olabiliyor bu tür şeyler. Ben de direkt yüksek skorlar yaparak oyuna başlamadım. Direkt iyi bir oynayış sergileyerek başlamadım. Zamanla oluyor dediğim gibi. Bu tür arkadaşlar da bu videodan öğrendiklerini uygularsa çok çok iyi olur diyebilirim. Beni dinlediğiniz için o zaman teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.